Nijerya milli takımında sakatlanan Victor Osimhen, kesin olarak Eyüpspor karşılaşmasında forma giymeyecekti. Öyle de oldu. Futbol kamuoyunun büyük bölümü, forvet olarak Barış Alper Yılmaz'ın görev yapmasını bekliyordu. Ancak ilk on birdeki isim Arjantinli yıldız Mauro Icardi oldu. Barış'a tepki değildi bu karar, Barış'a bir tepki değildi. Öncelik tamamen Icardi'ydi. Galatasaray bu sezon ağırlıklı olarak sahaya tek forvet çıkacak. Osimhen'in forma giymediği karşılaşmalarda Icardi'nin yedek bırakılmasının oyuncunun moralini bozacağı düşünüldü. Teknik direktör Okan Buruk da bu sebeple tercihini ondan yana kullandı. Hala hazır değil Mauro Icardi, gol atmasına rağmen hala tam olarak hazır değil. otuz iki yaşındaki yıldızın kilo fazlası bulunuyor. Buna rağmen Eyüpspor önünde formasını kaptı. Hem tabelayı değiştirmesi hem de sakatlanmaması ise teknik heyeti sevindirdi. Osimhen'in yokluğunda Tangocu bu sezon ilk kez sahaya on birde çıktı.